The Atheists in Kenya kuruluşunda sekreter olarak yaklaşık iki yıl görev yapan Seth Mahiga, yaşamını İsa Mesih'e adadıktan sonra görevinden istifa etti. İnternette yayınlanan bir videoda Mahiga, iyi haberi kilise üyeleriyle birlikte paylaştı.
The Atheists in Kenya kuruluşunda sekreter olarak yaklaşık iki yıl görev yapan Seth Mahiga, yaşamını İsa Mesih'e adadıktan sonra görevinden istifa etti. İnternette yayınlanan bir videoda Mahiga, iyi haberi kilise üyeleriyle birlikte paylaştı. Mahiga, ‘‘Hayatta bazı zorluklar yaşadım ve şimdi görevimden istifa etmeye karar verdim. Burada olmaktan dolayı çok mutluyum’’ dedi. Mahiga'ya hizmetlerinden dolayı teşekkür eden The Atheists in Kenya Başkanı Harrison Mumia, Seth'in istifa nedeni İsa Mesih'i kabul etmesi ve artık Kenya'da ateizmi teşvik etmek istememesidir. Seth'e İsa Mesih ile kurduğu yeni ilişkisinde iyi dileklerimizi sunuyoruz dedi. Mahiga'nın ateist kuruluşundaki görevinden ayrıldığı haberi sosyal medyada beğeni topladı.